Ne yapıyorsun?
Röportaj.
Evet. İstersen başlayabilirsin.
Tamamdır.
Yani
Oylarınızı bekliyorum. Şeylerinizi. Hocam sonu tekrar alabilir miyim?
İstersen şey yap.
Ne?
Kuzey Kıbrıs'a sizleri bekliyoruz.
Evet.
Evet. Ben orada bağlantı.
Aha. Kuzey Kıbrıs'a bekliyoruz. Ne gibi faaliyetlerimiz var? Öncelikle kulüplerimiz çok... Merhaba arkadaşlar, ben Eren Çetinkaya. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nden size bağlanıyorum. Bölümüm Uluslararası Girişimcilik İngilizce bölüm %100. Okulumuzun bize ne gibi bir yararları var? Öncelikle öğretmenlerimize ulaşım 7/24 sağlayabiliyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir sorun olmadan. Ondan sonra okulumuza ulaşım, gidişimiz, gelişimiz zaten Lefkoşa'da merkezi bir yerde okulumuz. Onun dışında ücretsiz bir şekilde otobüslerimize binebiliyoruz. Lefkoşa'nın ve KYK'ya da özellikle her yere gidişimiz var. Onun dışında okul içindeki faaliyetlerimiz olsun, laboratuvarlarımız olsun gerçekten fazla ve güzel. Kuzey Kıbrıs'a bekliyoruz.